Arkadaşlar şu anda kettle temizliği yapacağız. Kettle'ımızın içi kireçli, pek kireçli değil. Çünkü biz arıtıcıdan koyuyoruz. Arıtıcımız var. Ama içinde biraz benekler var. Siz göremeyebilirsiniz. Şuralarda falan pütür pütürler. Ve yan kısımlarında sararmalar var. Bunları çözeceğiz. Bizim kettle'ımız e, Cook Plus. Karaca'nın Cook Plus yan sanayidir. Cook Plus çok memnunuz. Şimdi biz ona yapacak malzemeleri söyleyelim. İlk baş malzememiz limon tuzu. Limon tuzunu arıyorum. Şurada az kalmış limon tuzumuz. Heh, baktık. Limon tuzumuzu kettle'ımızın içine atıyorum. Acaba nereye gidiyor? Limon tuzumuzu bayağı bir döküyoruz. Limon tuzu döktük. Çok yok. Biraz az döktüm. Şimdi gidiyoruz beyaz sirke. Fark etmez sirkenin cinsi. Bende beyaz sirke var. Kapağımızı açıyoruz. Sirkemizin içine biraz da sirke döktük. İçinde şu anda sirke var. Şimdi iki dakika kamerayı durdurup geliyorum. Şimdi kabartma tozu aldık. Hamur kabartma tozu. Şimdi açıyorum onu. Açtım. Şimdi kettle'a döküyorum. Fosur fosur ediyor. Attık. Şimdi üstüne su ekliyorum. Max'a kadar dolduruyorum. Şu anda dolduruyor.
Doldurdum max kadar. Şimdi el bezini arıyorum. Aradım, buldum. Şöyle temizleyelim. Şöyle. Şimdi bunu fokur fokur kaynatıyorum. İki kere kaynatacağım ben. Şimdi aldık. Tertemiz yıkayacak. Tertemiz olacak bunlar. Kaynayınca göstereceğiz.